Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Ee, bugün gideceğimiz yeri seçelim. Ay, yanlışa bastım. Ee, bakalım. Bu yere gideceğiz. Evet. Ee, Afrika'da A, B'ye girelim yine. Ee, A. Bu yere gideceğiz bugün. Bakalım nasıl bir yermiş. Hiç girmediğim bir yer. Ee, nasıl olduğunu ben de merak ediyorum. Çöl haritası. Ee, bekliyorum şu anda. Evet. Açıldı. İlerleyelim. Şöyle. Evet. İskeletler çıktı. Ay, yanlış var. Yürüsene. Ha. Örümcek ağ atmış. Ondan yürümedi. Bir yeri alalım. Şu bana ok atıyor. Yürüyor. Ee, susuzluktan zombiler, çöldeki zombiler çöl zombisine dönmüş nedense. Onu anlamadım. Ama yani iyi. Şöyle şunları atlayalım. Ondan sonra geri döneceğim. Gene gitti. Şunları keselim. Evet. Sonradan e, bunlardan sonra yolumuza devam edeceğiz. Ondan önce bir yeri kesmeye geldim. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Vuruyorlar. Uzak vurmalar var. Ee, evet, devam ediyoruz. Evet. Zümrüt var. Alalım. Alttan atmaya çalıştım. Tutturamadım. Bu tutturdu. Tutturdu. İçeceğimizi içelim. Aa, bir dakika. Şurada saklanıyor. Aa, üçlerde varmış. Yüzümden kaçtı. Burada böyle şeyler var. Oo, T N T. İyi. Şimdi yolumuza devam edelim. Daha bir yerde bir şey yok. Ha, şurada oku unutmuşuz.
Şimdi okun gösterdiği yöne doğru gidiyorum. Çünkü bu yer bitti. Okun gösterdiği yöne doğru gidelim. Ee, bu yeri aldığımız iyi oldu. Buralarda bir yerde savaş çıkacaktır karşımıza. Sıkıştım. Evet. Bu yer çıktı. İndirelim şunları da. Ee, şehir gösteriyor ok. He, şuradan çıkılıyor. Ben zannettim oradan çıkılıyor. İlerleyelim. Büyücü var. Büyücü var. Hadi. Hadi. Öldürdüm. İçinden hiçbir şey çıkmadı. Boşmuş. Ee, ama öldüm. Bun, bunlar iskeletler epey bir güçlü. Bunları ok lazım bence. Ne vuruyorsun lan? Sen de ne vuruyorsun? İkide bir vur vur vur. Öldüm neredeyse. Bu da öldü. Ama bunlar ne işe yarıyor anlamadım. Hız iksiri geldi. Evet, evet. Şu da bana yetiyor. Şu da. İlerleyelim. Evet. Aa, tuzak. Aa, o yerden geçince şey oluyor. Ben anlamadım. Sandık var. Ekmek çıktı, oklar çıktı. Bu sandıklar iyi oluyor. Ee, çünkü şey, e, postlara girdiğim zaman şey yapıyorum. Aa, aa, anahtar bölümü, anahtar bulacağız. Arkalara gidelim. Buralarda bir yerde olması lazım. Şu işlerdedir dedim de. Yakınlarda bir yerde gözümüzden kaçan bir şey oldu. Anahtar ama nerede? Yerlere bakıyoruz. Anahtar nedir ki? Ee, şu yere bakalım.
Buralardadır belki. Şurada bir yerdedir diyorum da çıkmaz sokakmış. Anahtar nerede acaba? Bakıyoruz da anahtarı bulamıyoruz. Bir ilerleyelim bakalım. Şimdiden bir şey kaçmış mı? Oraya anahtar lazım. Kaçan bir anahtar. Ama anahtar yok. İlerleyelim. Evet. Şey yapsın, ilerleyelim. Şöyle gidelim bakalım. Buradan çıkılmıyor. Şöyle doğru gidelim. Ee, devam. Ha buradan. Ben de zannediyorum buradan değil. Anahtar burada. Örümcek var. Evet. Devam edelim. Oo, yakalanmazlar. Heh, açtı. E, bu yer açıldı. Evet, anahtar. Devam edelim yolumuza. Evet, kaçmıyor. Nereye gitti bu? He, bu aldı. Sen buraya gelsene. Ne kaçıyorsun? Aldı. Ama vuruyorlar. Ondan gidiyor anahtar. Gel sen şu yere. Kaçırmayacaksın bu sefer. İlerleyelim. Of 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 of. Gel sen şu yere. Al sana ok. Al sana. İlerle. Evet, ilerleyelim. İlerleyelim. Bir yerde de bir şey var. Durduk. Açtık. Aa, aa, aa. Açtık. Aldık. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ana. Az kalsın gidiyorduk. Aa, bıçak var. Çok mantıklı. Ama yemezler. Şurada bir şey var. Ondan sonra çıkacağız sanırım. İlerleyelim. Aa, indirme. İndirmeni hiç görmemiştim. Eminle ne var? Işınlandı. Nereye gitti bu? Hayır, burada, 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 burada. Aa, ben senin. Neredesin? İç bizi zorlayacak. Ye. Yere ısınalım.
Hadi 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 hadi. Bir yere ışınlanıyor hepsi. Bir yere ışınlanıyor. Al. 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 Bir yere ışınlanıyor. Öldü sonunda. Devam edelim. Bomba çıktığına göre ilerlerde bir yerde bir şey var. Aha, bu yerdeymiş. Hadi bakayım. Of, hepsi öldü. Az daha hastayım. Hadi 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 hadi. Ölüyoruz. Ölüyoruz. Ye. Ye. Can doldurucu. Can doldurucu. Hadi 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 hadi. Aman, oklarım bitti. Bunda sıra. Ama suda duruyor. Ondan gidemiyorum. Ben suya gidebiliyormuşum. Ha, bu da gitti. Ama tüm oklarım bitti. Bunların sayesinde. Tüm oklarım gitti. Ama kafayı koymayalım. Bir şey olmaz. Devam. Evet. Arkadaşlar çıkacağız. İleride çıkış var. İlerleyelim. Şu yeri gösteriyor. Aha, ben seni unutmuşum ya. Hadi. Hadi. Al sana. Oo, okumuz az gelişti. <coughs> Devam edelim. Az hastayım da. Evet. İlerleyelim. Bu yer. Testere eklemişler bir de, çakallara bak sen. Testereyi görmedik tabii ki. Yeni bir şey geldi sanırım. Şu içeceği içelim. Hızlandık. Şurada şey var. Bunları da keselim. Evet, bu da gitti. İşte tırman. Hızımız var neyse ki. Şunlar beni işte şey yapıyor. Bunlara yakın saldırmak lazım. Sen de bana vuruyorsun. Sen de. Heh, kestik bunu da. Oo, boss, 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 boss. Endirme. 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 Of, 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 yeah. Bu yerin içine gelecektir.
Can doldurucumuz var neyse ki. Bitti can doldurucumuz. Bu sefer keseceğim seni. Heh, kestim yine. İlerleyelim. Şu yeri gösteriyor. Atlayalım. Kesiciler var. Dikkat etmeliyiz. Oo, bunu düşebilirdim. Bunu da kestik. İlerleyelim. Bakalım. Hmm. Zümrütümüz var. Aldık. İlerleyelim. Oo. Burada bunun hikayesini anlatırdım da. Of. Ee, çıktılar. Çıktılar, çok fena. Çok fena. Canımız yok. Ee, canımız yok. Canımız yok. Canımız yok. Canımız yok. Yok yok. Canımız yok. <laughs> Böyle bir şey yaptık. Evet. Evet. Ok geldi. Evet. Bu gitti. Oo, bunlardan epey bir çıktı. Oo, büyücülere bak sen. İyi misiniz? Hani sizlerden birini yenerdim. Of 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 of. Canım gitti canım. Şöyle. Evet, canımızı dolduralım da. Şimdi bunlar bana saldıracak biliyorum. Çok zorluyor çok. Şöyle kaçalım da. Hop. Hoppala. Şunları burada bir keseyim. Evet. Bu yine geldi. Sen hep çıkartıyorsun zaten. Bu da ikide bir vuruyor duruyor. Elmayı da alalım. Geldin demek ha? İki tane. Ok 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 okla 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 okla. Hadi hadi. İlerleyelim. Vuralım vuralım vuralım. Canım gidiyor. Canım gidiyor. Canım gidiyor. Ye. Az can dolduralım da. Bu birazdan yorulacaktır. Of ya of of of. Neyse ki işlerimiz doldu. İşlerimiz doldu. Bu iyi çıktı. Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Ha? Kaçtık, canımı azalttınız. Kapı açıldı. İlerleyelim. Sandık bulduk. Açalım ne varmış. Ok çıktı, ekmek çıktı yine. İlerleyelim.
Evet. Yapıştım ben bir yere. İyiymiş. Of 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 of. Yine örümcekler, yine örümcekler. Her tarafım ok oldu. Iskalattırıyorum seni, öğrettiriyorum ha. Evet. Seni de keselim az da. Ha? Bıçak varmış neyse ki. İlerleyelim. Evet, evet. Örümcekler sıkıntı abi ya. Atıyorlar ağlarını. Yemeye çalışıyorlar adamları. İlerleyelim. Ee, evet. İlerleyelim. Oo, canım gitti canım. Çok yanlış kayaya vurduk. Çok yanlış kayaya vurduk. Boss boss. Tam bosluk yer diyecektim bu yere. İlerleyelim. Of, boss boss. Hem de yeşillerin boss'u. At şunu gücü, at şunu, at şunu. Biliyor, kaç kaç. Şurada şunların işini bir bitireyim de. Hep sapladılar şeyleri bana. Bana. Can iksirimiz de olsun. Ee, of ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Orada. Can iksiri doldu. Evet, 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 evet. Vurduk, vurduk. İndir şunları. Oo, iyi vuruyor bunlar ama. Evet. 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 Nerede bu? Nerede anlamadım. Ha şurada, şurada, şurada. Hopla, hopla, hopla. Buna git. Ha. Geldiler. Bizimkiler geldiler. Bunlardan bir sürü var abi. Anlamadım ben. Şöyle saldırayım da. Biraz sıkıntılı iş ama öleceğim sanırım. Ha, içmişim. İskiri. Evet. Şöyle ıskalat. İkide bir vuruyorsun bana. Bir öyle. Öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm. De. Son bir tane doğma iksirim kaldı. O da çok şanssız. İçiren bir yerde. Evet.
Ne vuruyorsun be? Bana vur diyen mi var? Okum bitmiş. Doğurduracak. Ha ha. Çıktı bunlar. Yine. Ye. Canımı doldursun az bari. Bunları yedeki. Of of. İyi bir öldürecekler bunlar beni. Köşedeyim. İyi bir öldürecekler. Hem de çok iyi. Le, le topluyor gücünü. Evet evet evet. <gasps> Üç şu iskiri. Üç üç Y'ye tıkla bir de. B. Çıkartın beni şu aradan be. Bir kere bir vuruyorsun. İlerle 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 ilerle. Şurada şurada. Hadi hadi. Çıkartın. Kaç abi. <laughs> Vuruyor bu. Epey birçok vurucuları var. Abi ye. Çok feci, çok feci, çok feci. Öleceğim sanki. Hadi, hadi kaç, kaç, kaç. R. Şimdi gelin. Şimdi gelin. B. İlk. Hadi. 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 Yanına doğru gidiyorum. Yanına doğru gidiyorum. Güç topluyor. İndir, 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 indir. Ha, buradayım. <laughs> Yani burada. <gasps> Oo, ye, ye, ye. Hemen ye. Hemen ye. B. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şunlardan. Ay. Canım var. Yanına doğru gidelim. Hadi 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 hadi. Öldü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, ha, bir yer açıldı. Şu yer açılmış. Ama boz epey bir zorladı bizi. Okum bitti. Okum. Evet, devam edelim.
Aç sen. Sen ışınlanıyorsun. Işınlanmayan bir kötü olmuş biraz. Devam edelim. Çok fecisin şu an. Devam. İlerleyelim. T N T'yi burada atalım mı? Patlasın şunda. Oradakiler gitti en azından. İki tane mi? Ben bunu dayanamam diye yaptım. Evdeki şey canımızı doldursun en azından. Pek de iş görmüyor buralarda. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Al şunu. At şu yere. Yanlış yere attık. Ama patladı. Az kaçalım. Hadi. Hadi be. Hadi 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 hadi. Kestik, kestik, kestik. Yürüyor, yürüyorsun, yürüyorsun, biliyorum. Bu da gitti. Ya bunlar çok zorlu ya abi ya. Çok zorlu yani. Bunu da kestik. Bu bölümün sonu. Evet arkadaşlar.
The necromancer's staff is destroyed.
Ee, şimdi sandık gelecek.
Once again, the Arch-Illager is thwarted.
Bekleyelim az. Gelsin. Yani ben bu bölümü beğendim ama yani az okumuz gitti diyelim. Tüm okumuz gitti ama az da okumuz kaldı. Bir yerden aldık diyelim. Evet, sandığı bekliyoruz ve gelecektir. Evet. Ee, bu arada az da hastayım. Evet. Arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.